Duymuşsunuzdur. Ben burada yokken mekanıma kalleş bir baskın yapıldı. Kardeşlerim hain pusuya hedef oldu. Bunlar Türkiye'de kendi düzenlerini kurmaya çalışan kökü dışarıda bir ekip. Yakın zamanda mutlaka bir şekilde sizinle temas edecekler. Zaaflarınızı kullanmaya çalışacaklar. Para gibi, makam sevdası gibi, güç hırsı gibi ya da dermansız hastalıklar gibi. Vatana ihanet ederseniz ben size gelirim.